Bunu hangi vicdan ya Allah'ın aşkına şurada kargalara sorsan evladım bu böyle olsun der mi? Vallahi yok der ya.
Bu teslim olmaları da planlı bir hareket diyorsunuz yani.
Evet, çok planlı.
Olma çok planı. Zaten bir hafta içinde bunlar 9-10 gün içinde planı yapmışlar. Çünkü bu hocam, çünkü bu tür insanlar siz daha iyi bilirsiniz.
Bir dakika bir anlatsın.
Bu tür insanlar eninde sonunda bugün bulmasaydı benim çocuğum 3 gün sonra bir arkadaşına kabadayılık yapacak ya, 3 gün sonra anlatırdı. Anlatırdı yaptığı işi, yine o çıkardı.
Zaten Sinan'la Tahir o evdeler.
İşte anlatırdı.
Konuşacağız onu. Sinan anlatılmasını istiyor orada yaşananları.
Evet. Evet.
Tahir vicdan azabı çekiyor sözüm ona.
Hayır, hayır. Hepsi de.
Ona da vicdan azabı.
Hayır, hayır. Bunlar yanlış. Değil. Vicdan azabı falan yok. Vicdan azabı duyan insan aynı gün gider polise der ki arkadaş.
Ya da o gece çocuk hastalandıysa doktora götürür ya.
Evet. Hayır.
Doktora bile götürmüyorlar hocam yani. Kork.
Hocam doktora götürmesen bile en azından çıkar bir konteynerin kenarına koy.
Bir ambulans çağırıyorlar mı?
Yoldan geçen bir vatandaş Allah rızası için alır onu götürür. Alır götürür. Bu değil. Bunlar bundan zevk almışlar. Çocukla dalga geçmişler. Yapar mı bir insanoğlu şeyin altına, ranzanın altına çocuğu gömüp de üstünde yatılır mı?
Ranzanın içine koyuyorlar değil mi? Of ya.
Bazanın içine koy çocuğu, üstünde yat, git çık diye köfte, döner bira iç. Ondan sonra yok efendim ben şeyim ya, iyi niyetliyim. Ya buna vallahi havada uçan kargalar da güler, her şey güler ya, olmaz mı ya? Olmaz, olmaz. Ne olacak bizim çocuklarımız?
Ya be.
Bir benim canım, yemin ediyorum bir benim cerenimle Türkiye düzelecekse feda olsun bir tane kızım.
Daha Duygu Dere'nin acısı tazeyken.
Bir tane kızım ya, yazık dünya günah ya, ne ya, kime yetiştirir çocuğu ya? Yazık değil yürüm yürüm, kankam 17 yaşında. Gelin olacaksın, gelinlik giyecek, kefen. Ondan sonra 3 gün sonra serbest, şeyli kontrolü serbest çık. Olur mu?
Çıkmaz, emin ol, çıkmaz.
Olmaz tabii. Olmaz tabii.
Günah değil mi ya?
Olmaz. Olmaz.
Ondan sonra oyun yap.
Olmasın da zaten yani.
Yok efendim iyi niyetmiş. İyi niyet değil ya. Hepimiz hocam da bilir ya. Abimiz de bilir, arkadaşımız da bilir ya. Yaşadık biz de bu teşkilat içinde yaşadık biliyoruz. İyi niyet olur mu insanlarda ya? Günah ya, ya sen düşman ya, dinarı insan olsa yine yapmaz mı? Yapılır mı? Bebek ya, filiz ya, kırılır mı?
Evet. Kesin.
Kırılır mı günah? Bu şey bez.
Bezi buraya nasıl koyuyorlar ya?
Boğazındaki bezi bu neden yaptı? Sinan arkadaşı eve getirdi.
Bunun yanına ben öyle şey diyorum. Bunun yanına başka arkadaşları da geldi. Kız onları istemeyince kız isyan etti. Bağır ben dedi gideceğim buradan kaçacağım dedi. Ben kaçacağım dedi. Çocuğumu susturma için boğazına bezi kattılar. Onlar orada alem yapmakta amaçları, çocuğa eziyet etmekleri. Bağırmasın aşağıdan evden şeyden duyulmasın da onu yaptılar. Kime ki?
Başka bir amaç için götürdüler çocuğu o zaman oraya.
Tabii başka amaç için orada eğlenmek için götürdüler. Değil, böyle yok şeyden değil. Eğlenmek için götürdüler. Çocuğumu orada eğlenmek için götürdüler. Bahanene gururmuş.
Ceren de karşı koyunca bunlar başına geldi.
Tabii ben de belki dedi yavrum ben kaçacağım dedi. Belki bağırdı çocuğum isyan etti. Belki yapmayın dedi, etmeyin dedi.
Ya bir de zihinsel engelli çocuk ya, inanamıyorum ben.
Dede kurtar dedi.
İnanamıyorum ya.
Günah ya günah. Ya hangi günah bir insan yapar bunu ya?
Başıma ağrılar girdi yani. İnsan olan yapar mı Yahya amca ya?
Olur mu? Ama ne yapacağım şimdi? Hadi ben bak 73 yaşında hanımım. Ben de şimdi bekliyor İzmir'de. Ya dedim benim torunumu getir. Ben nasıl götüreyim? Ne götüreyim? Ne götüreceğim? Ne? Ne götüreyim? Bir Ceren ne ki? Dünya Ceren var. Sokaklarda hep günah.
Siz şuna kızıyorsunuz, vicdan azabı çektiklerini söylüyorsunuz, böyle bir şey yok. Kızımı orada göz göre göre öldürdüler diyor.
Bile bile yaptılar. Buna bir de eğer bile bile yapmayan adam gidip orada alem yapmaz.
Bile bile yaptıkları gibi sonradan da vicdan
Bile bile. Ya
Bile bile, bile bile
azabıyla iş ortaya
%50 zihinsel
yapmaz. Bunlar bir de
var yani.
Böyle yapmazlar.
eğlenmişler, döner yemişler.
Ben size söyledim, az önce de söyledim. Burada tamamen tetikleyen o ilk telefon var ya, sizin aramanız tetikliyor olayı. Ondan sonra bunlar panikliyorlar bence.
Aynen.
Panikledikten sonra da böyle vicdan azabı duymuşçasına emniyete geliyorlar güya.
Ne vicdan azabı Orhan Bey ya?
Ama burada yazılmış bir senaryo var.
Bunlara bir yol gösteren olmuş.
Ya vicdan azabı olabilir mi hocam burada yani?
Hayır hayır.
Bunlara bir yol gösteren olmuş.
Didem Hanım, burada tabii ki canım,
Bu şekilde yapın diye.
Yol gösteren.
burada bir vicdan şey var.
Plan kurmuşlar hocam bir hafta.
Bir avukat
Özür dilerim. Bir hafta
Burada
destek olmuş.
plan kurmuşlar.
bir senaryo yazılmış ve çok masumane bir senaryo.
Tabii tabii. Tabii aynen aynen.
Senaryo tamamen aslında kızımızın üzerine.
Baksanıza şu görüntüyü arkanıza. Çocuğu oraya
Kızımızın üstüne. Bu
Yavrum ya melek
ya burada
nedir ya?
melek kuzum.
Vahşet yani.
yakıyorlar yani.
Kuzum benim canım aslanım. Aslanım benim.
Tamam.
Kankam benim sana kıyam.
Tamam, sakin ol.
Ben diyeceğim hanıma ya gideceğim diyeceğim.
Sakin ol, adalet yerini
Tamam, sakin ol, sakin ol.
73.
kesinlikle bulacaktır Erhan amca.
Sakin.
Hasta hastalık hanım hasta.
Kesinlikle.
Şimdi kalp var. Şeker var, tansiyon var.
Tamam sen de.
Ama sakin.
Nasıl bakacak?